Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de mythıc Egg'iniz arkadaşlar Gold Horn tutarken size de Gold Horn çıktığını söyleniyor. Acaba bu gerçek mi diye denemeye karar verdik ve bunu sizinle çekmeye karar verdik arkadaşlar. Tamamen Gold Horn'umuz yoktur arkadaşlar. Bakın. Yok.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Gold Horn çıkarmayı deneyeceğiz. Şu an bütün herkes bu hileyi deniyormuş. Ben YouTube'da çok gördüm. Esma da Gold Horn çok istiyor zaten.
O yüzden bana dedi gel bunu deneyelim. Ben de dedim ki gel bunun videosunu çekelim.
Mythical Egg'i aldım Esma'ya. Ondan sonra şöyle videoda Mythical Egg alıyorsun. Arkadaşın da elinde böyle açana kadar elinde Gold Horn kalıyormuş. Öyle falan diyorlar.
Ve çıkıyor diyorlar.
Evet Esma Petin çabuk kucağına al.
Kanka sanki alabiliyorum ya. Hı. Evet, şimdi bunu koltuğa koyayım.
İnşallah çıkar.
Amin. Arkadaşlar bu arada kontrol ediyorum, seslerimiz kısık geliyor. Ama arkadaşlar bunun sebebini çözemedik çünkü biz bağırıyoruz bir sesimiz çıksın diye. Ceylin'in sesi bir videoda neredeyse hiç çıkmamış.
Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yeni iki tane video geliyor. İzlemeyi sakın unutmayın. Esma yayınlarsa tabii üşenmezse.
Arkadaşlar ya işim oluyor. Babam dışarıya çıkıyor, yayınlayamıyorum. Babamın telefonundan çektiğim için. Tabletimden çekemiyorum. Tabletimin ömrü bitiyor. Konuşamıyorum. Dilim dolandı, özür dilerim. Tabletimin ömrü bitiyor arkadaşlar. Ve çok kasıtı için videolar bozulur diye ondan çekmiyorum. Telefondan çekiyorum.
Ben şu an Hot Spring'e gidiyorum şu an.
Ben gittim.
Sonra bana... Tamam. Yanımda
Arkadaşlar bu arada sizin sözünüz ne? Yorumlara yazar mısınız? Merak ettim de. Benim sözüm arkadaşlar kalkan boşuna kalkar. Arkadaşlar çünkü cama ben genellikle baktığım için böyle annemler kalkıyor, ben de yatışı böyle geliyorum, cama çıkıyorum, kalkan boşuna kalkar diyorum. Çok güzel bir sözüm var arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu var. Mesela herkes bir kişiye konudan alakasız konuşuyor. Burada Ceylin geldi. Konudan alakasız konuşuyor ya da ben dinlemek istemiyorum, zorla anlatıyor ve ben de şu cevap veriyorum. Ya ne yapayım ben bu bilgiyle? Bütün dünyaya mı yayayım yani? Gidip şu ünlü kişiye mi söyleyeyim yani? Ne yapayım bu bilgiyi? Böyle dünyayı kurtaracak bir bilgi. Bunu kullanmamız mı gerekiyor diyeyim diyorum arkadaşlar gerçekten.
Benim de bir sözüm var da unuttum. Esma, benim sözüm neydi? Sen çok beğenmiştin o sözümü. Unuttum şu an.
Arkadaşlar Ceylin'in sözü şeydi. Bugün çok çirkinsin mesela diyor. Aynen Ceylin de diyor ki aynen burada bir mal gördüm de onun fiyatına bakıyorum diyor.
Ben de bugün çok Evet. Hayır hayır öyle değil. Böyle. Mesela ne bakıyorsun? Ben de diyorum ki burada bir tane mal gördüm de onun fiyatına bakıyorum diyorum.
Ama arkadaşlar mükemmel o kesinlikle.
Arkadaşlar bir de şunu diyorum. Bugün çok çirkinsin. Evet bugün sana benzemeye çalıştım diyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ad vermeyeceğiz. Normalde biz bunu çok aramızda konuştuk arkadaşlar. Ama burada ad vermeyeceğiz. Peki en güzeli şuydu ya.
Evet.
Değil mi? Gorilla.
Ne bak?
Burada bir mal var da onun fiyatına bakıyorum. <laughs> Ama arkadaşlar çok güzel laf sokmuyor ama. Ve bir arkadaşı dedi bugün çok çirkinsin diye Ceylin'e. Ceylin de diyor ki burada bir aynen. Evet burada bir sana benzemeye çalıştım dedi. Ve arkadaşlar bütün sokaktakiler ooo yaptılar arkadaşlar.
Laf soktun dediler. Ben de diyorum ki bugün sana benzemeye çalıştım canım diyorum. Bütün her kız yemin ederim sustu.
Arkadaşlar sinirden kız evine gitti. Arkadaşlar bu arada 20 abone falan olmuşuz. Çok güzel bir şey. Eskiden sadece 8 aboneydim. 8 kişiler zaten tanıdığımızlardı.
Ben de diğer kanallarımdan Esma'ya abone oldum.
Evet arkadaşlar Ceylin'in kanalı da var. Ama video paylaşmadı. Paylaşacak. Ya da öylesine duruyor kanalı.
Evet. Evet evet. Duruyor arkadaşlar. Daha bile paylaşmadım.
Arkadaşlar Snapchat ben yüklemeyi çok istiyorum ama yükleyemedim. E-posta istiyor. Ama ya arkadaşlar elinde sonunda yükleyeceğim ama ben Snapchat'i. Ve arkadaşlar
Evet şu an görev gelmesi bekliyoruz.
ölüyorum.
Arkadaşlar Esma'nın bir sözü var. Ben bu sözüne bayıldım. Bana aşık olan şu an hastanededir.
Kanki bu sözümü söylerdim ben istesem. Herkes asıl sözümü öğrendi olamaz.
Ama Esma soruyorum kime aşıksın? Kimseye. Yok.
Çünkü aşık değilim arkadaşlar. Zaten aşık da olmak istemiyorum.
Ya boş ver. Aşk acısı mı çekeceksin bu yaşta?
Aynen. Büyüyünce de çekmeyeceğim. Ben asla aşık olmayacağım.
Arkadaşlar bu arada bazı videoların yorumları kapalı oluyor.
Evet arkadaşlar ben açıyorum ama kendi kendine kapanıyor. Çünkü çok eskiden kurdum galiba, çocuk kanalı diye kurduğum için arkadaşlar bazı videolarda kapalı oluyor. Ve kanki bu nasıl yumurtadır?
2 saat görev gelmiyor. 2 saat değil, ağaç olana kadar bekleyeceğiz artık.
Yani arkadaşlar Ceylin yerin dibine girdi.
Benimkine vallahi şu an görevi geldi. Bir de banyo görevi.
Oha, Ceylin'inki dolmuş arkadaşlar.
Ve ben Ceylin'den önce girdim oyuna. Bu en saçma şey. Arkadaşlar burada en sevdiğiniz arabanız ne? Benim motor. Motoru çok bayılıyorum arkadaşlar.
O benim arkasından ışık çıkartan scooter var. Ben onu çok seviyorum. Esma neredesin?
Kaçtım kanka senden. Gelemeyeceksin.
Kanki parka gelsin.
Kanki su içirmeye gidiyorum senin eve.
Kanki gel ben sana su alayım 1 liraya.
Üf kanki bir dolar bile oyunda çok önemli.
Arkadaşlar şu an intihar ettim, suya düştüm.
Kanki dünyadan düşüyor.
Esma senin yanına teleport olacağım da eve benim 2 saat ekranım açılmıyor evde, o yüzden olamıyorum.
Ben şu anda eve girdim.
Arkadaşlar bir de size bir soru sormak istiyorum. Ya ben bunu çok hangi petimi içirsem diye düşünüyorum. Bir de potum var arkadaşlar. Benim Octopus'um var.
Giremiyorum.
Legendary kendisi. Ona mı içirsem diye düşünüyorum.
Bir de arkadaşlar şu var.
Ondan sonra bir tane daha petim var. Onun adı neydi kanki? Yeşil renkteydi. Ultra Rare.
We are very arkadaşlar. Okuyamıyorum, anlamışsınızdır, gösterdim.
Ve hangi petimi içirsem diye düşünüyorum. Size sormak istedim. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Lütfen arkadaşlar yazın.
Ona göre en çok
100 kere dedim ki arkadaşlar yeşil Dragon'a içir. Bak ve niye içir dedim. Arkadaşlar beni dinliyor mu?
arkadaşlar en çok hangisi yer? En çok mesela Octopus mu yazıldı? Octopus'u içeceğim ya da Wayne mi yazıldı? En çok Wayne yazıldıysa ona içireceğim arkadaşlar.
Yorum yaparlar. <laughs> Diyormuşum şimdi.
Yapıp yorum yaparsınız arkadaşlar inşallah. Esma görev geldi mi?
Kanki geldi. Su görevi.
Tamam yapalım.
Arkadaşlar burada denemiş olduk. Eğer 10 dakikadan fazla olursa videoyu yayınlayabiliyor muyuz? Eğer fazla olursa 20 dakika yapacağız çünkü.
Evet.
Şimdi bu burada dinlensin. Bize bekleyelim. Evet. Bekliyoruz. Arkadaşlar burada ben şimdi size Elsa'nın böyle aaaa diye bir ses yapıyor ya. Frozen 2'de onu yapacağım. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Çok güzel.
Arkadaşlar bak tıpatıp aynısını yapıyorum ama olacak mı bilmiyorum ve son görev.
Son görev ne? Odada, şimdi burada duruyoruz.
Daha olmadı.
Arkadaşlar bir de ben ilkine inanmamıştım. Ondan sonra arkadaşıma söyledim bu bilgiyi. Arkadaşım dedi ki hadi gel deneyelim dedi. Gitti kız Mystical Egg aldı. Ben de elimdeki Gold Horn'u beklettim arkadaşlar. Ondan sonra kıza bir baktık. Yemin ederim kızda Gold Horn çıktı.
Arkadaşlar tesadüf de olabilir ama böyle bir tesadüf olmasına inanmıyorum.
Evet, YouTube'da da çok çıkıyor. İnanmayıp yorumları da okudum. Arkadaşlar diyor ki bütün herkes oluyor deneyin diyor. Ben de inanmadım. Arkadaşım da denedim. Arkadaşıma vallahi çıktı, şu an göbek atıyor.
Arkadaşlar dünyanın en mutlu insanına dönmüş kendisi galiba.
Gold Horn'um şu an uyuyor. Son görev yok mu? Gelmiyor mu?
Hangi?
Ben de banyoya yattı. Aha sabah oldu. Banyo görev geldi.
Evet arkadaşlar. Ceylin hayır yanında duracağız.
Odadan
Garanti. Gel yanına gel iyice. Sen yanına gel.
Allah inşallah Gold Horn çıkar amin. Ama %99 çıkmayacak arkadaşlar ya.
Hı hı, kesin.
Gerçekten inanıyorum. Belki şans olarak çıkmıştır ama çıkmayacak ya.
Kesin.
Of, üzülüyorum şu an.
Arkadaşlar bu bilgi tamamen yalandır. O hayallerimizle oynayan insanlar. Size sesleniyorum.
Arkadaşlar oyunda sorun var.
Oynamayın.
Arkadaşlar oyunda sorun var. Bir şey söyleyeceğim. Oyunda sorun var. Ben de kaç tane Mystical Egg açtım. Hep mor, mor, hep mor horse çıktı. Kaç tane yani tam iki tane daha aldım. Ben de zaten iki tane bu Mer Horse'den vardı. İkisinden de Mer Horse çıktı. Ne alaka?
Ya arkadaşlar bu bilgi yalan ya.
Bütün herkese Mer.
Bende mi işe yaramıyor ya? Milletin şansı var. Bende mi yok? Git buradan Merhorse. Git.
Arkadaşlar oyunda bende sorun var. Ben iki tane egg aldım. İkisinin içinden de Mer Horse çıktı. Vallahi delireceğim. Oyunda galiba sorun var.
Arkadaşlar ve şu trade'e ne diyorsunuz? Ceylin bir trade'e kabul et. Koy onu. Arkadaşlar. Bakın şimdi bu trade'e verilmez mi yani? Scamlesin beni ya arkadaşlar. Scamlenmek bile istiyorum. Versin bunu.
Esma çok istiyor.
Lütfen.
Bana bir tane golden çıksa göbek atacağım bana. Kanki ben gidip alayım. Alayım mı ben de Mystical Egg? Alayım, ondan sonra da deneyelim. Belki Gold Horn çıkar sana veririm.
Ya kanki ya buna ver ya. Eğer çıkarsa geri verirsin.
Kanki sor, çıkarmamak istemiyorum seni. Sor.
Arkadaşlar beni scamleyin ya. Scamlesin beni ya. İstiyorum be.
Vardı 50 lira versene bana.
Hani sonra verdiydin.
İstiyorsan
Arkadaşlar bu bana 50 liram nerede diye soracak. Hemen şöyle kanıt olarak koyuyorum 50 lirasını.
Aa, atlarımızdan şey oldu.
Evet.
Sen de bir videoda kanki adının üstüne çık tıklamışsın. Adı 12 54 76 görünmüş.
Olsun, ben de gördüm. <laughs> Bunu çok kötü olmuş. Ama sorun yok.
Kanki senin de göründü. Sana küçük olman da göründü zaten.
Uy.
Doğal afette de göründü.
Ben onu da zaten göründürdüm kanka. Onun için bende sorun yoktu. <laughs> Sende vardı.
Kanki bir de 50 lira. Teşekkürler.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu bilgi tamamen yalanmış. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım.
Ama arkadaşlar şakası olarak çıktı. Ben kaç tane Ege alsam da içinden hep Mer Orset çıktı arkadaşlar. Galiba oyunda sorun var. Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz. Sevgiyle kalın.
Görüşürüz.